Peki bir E30'a binip şöyle göbekte yan yan gitmemiz yok mu ya? Göbekte vereceğim şimdi coşkuyu. Ufaktan geldik. Birinci vitese 2'de yanlayayım. Ver coşkuyu E30. Turbonun keyfi bir ayrı ya gerçekten. Müthiş araba. Şöyle peki bir tüneli arabamız yok mu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LFS'ye kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Bugün karşımızda Yasin Gürkan'ın yapmış olduğu BMW E30 modu var arkadaşlar. Araç gerçekten efsane. Aracın indirme linki yok çünkü araç ücretli arkadaşlar. Arkadaşlar aracın sahibi olan Yasin Gürkan'ın Facebook linkini videonun açıklama kısmına koyuyorum. İsteyen arkadaşlar oradan satın alabilir aracı. Araç bu şekilde. Aracı göstermeden önce arkadaşlar videoyu 2 saniyenizi ayırıp şöyle durdurup bir beğenirseniz çok mutlu olurum ve yorumlarınız da çok önemli benim için. Bir sonraki videoda da falan hangi aracı istiyorsanız mutlaka yazmayı unutmayın. E30 isteyen bir kardeşim vardı. Sırf onun için bir daha kurdum E30'u. Bir kere daha videosunu çekmiştik zaten biliyorsunuz. O sefer kabrio halini çekmiştik. Aracımız bu şekilde. Bugün de videoyu yetiştirmem lazım yani. Siz videoyu izlemeden bir gün öncesinden çekiyorum. O yüzden alelacele hemen şöyle bir aracı göstereyim. Çünkü dışarı çıkmam lazım yani hemen videoyu bitirmem lazım. O yüzden bugünkü aracımız bir de turbo arkadaşlar. Ben şöyle kendimden biraz sesi kısayım. Gördüğünüz gibi şöyle turbolu 320 falan görüyor. Geçenki videodaki normal gerçek hayattaki gibiydi. Bu sefer bugün de turbolusunu oynayalım. Hem de kupa halini kurdum. Diğeri de kabriyoydu. Neyse hemen ufaktan videomuza başlayalım. Aracımız çok güçlü. Zaten gördüğünüz gibi videoyu hemen yetiştirmek için daha başlar başlamaz hemen videoyu şey yaptım, hani bir yere gitmedim. Araç bayağı güzel. Turbo ile aşırı keyifli. Ya bence satın alınmalık bir araç. Gerçekten ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sağ olsun bana Yasin Gürkan direkt istediğim gibi gönderdi. Ona buradan selamlarımız olsun. Şöyle bir el freni. Modla yanlaması çok keyifli. Sadece bir tur attım ya. Öyle söyleyeyim. Şuradan şuraya sola doğru mu çıksak düz mü devam? Sola doğru çıkalım ya. Vites geçmedi. Bu G29'larda şu sorundan nefret ediyorum ya. Yani vites geçmiyor. G27 kullanan arkadaşlarım var. Onlarda da geçmiyor. Boşa düşüyor falan. Çok sıkıntı bir şey ya. Bunun için de garantiye göndermek istemiyorum. Yani göndersem yine aynı sorunu alacağım yani bir iki ay sonra. Düşüyor çünkü vites boşa. Ya bu tarz oyunlarda düşüyor. ETS'de falan böyle bende çok nadir oluyor da LFS tarzı oyunlarda Assetto'da falan çok boşa düşüyor ya. Yani bu durumdan çok şikayetçiyim. Gazlarken falan sorun oluyor. Bu arada Assetto sunucumuzu açtık DPC ile birlikte. Dün attığım videoda yani. Yani dün attığım video oluyor. Oradan siz de sunucumuzda nasıl gelebileceğinizi falan öğrenebilirsiniz. Nasıl modlar olduğunu da görebilirsiniz. Assetto içeriklerimizi de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalda var zaten. Çoğunuz biliyordur. Yine geçmiyor vitese.
EBS jant da kurdum bu arada. Yasin Gürkan yapmış ya. Arabanın bir sürü seçeneği var bu arada. Megabyte falan yüksek yani. 100 megabyte. Bir de ek olarak bir şeyler daha vardı. Bana bir şeyler daha atmıştı. 06 YG 325 egzoz seçeneklerinden tutun tree seçeneklerine kadar araç bol bol. Ben de vallahi bu videoda ne konuşacağımı pek bilmiyorum. Videoyu yetiştirmeye çalışıyorum çünkü. Yani videoyu kapattığım anda ben de bilgisayarı kapatacağım, size öyle söyleyeyim. Bir de her gün video atma şeyim, işimiz var. Yani kanalımızı birazcık ön plana çıkartmak için bu aralar o tarz takılıyoruz. Oo, hızlı geldi buraya. Devam babacığım. Fena makine ya. Çok güzel sarmıyor mu ya? Bunun başka seçenekleri de var. Bu araçta bir tane daha video çekeceğim. Yani bu aracı çok sevdim. Bir tane daha videosu gelir yani. Şu an aracın tam hali elinde var yani. Diğer seçenekleri, diğer WOP seçenekleri falan filan da var. O yüzden onları da denemek istiyorum. Yani ben denemedim bile. Karlıklı falan filan yazıyordu WOP seçeneğinde, dedim onu kurayım bari. Eskiden gördüğüm oydu çünkü herhalde. Yani öyle zannettim. Doğruyu da bulmuşum. Bir de yanan seçenekler falan filan var. O yüzden onları da denemek istiyorum. Araç yalnız drift makinesi. Abi arkayı vurmadım. Vuracağım şimdi ya, nazar değil. Arabamızı sıfırlayalım şurada. Bu arada 600 derecede oynuyorum arkadaşlar. Soran arkadaşlar falan varsa. Makine gergin ya. Şöyle bir her zamanki gibi şöyle bir drift pistine gideriz. Ama birkaç tur göbekte dönmek istiyorum abi. Şöyle. Dördüncü viteste bile yanlıyor araba gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle bir el freni. Sağ tarafa vurmak istemiyorum bu sefer. Kime ne girdim orta olsun ama. Çoğu zaman o virajda patlıyorum. Herhalde bugün ilk defa patlamadım o virajda. Makine çok keyifli ya. Şöyle bir 3'e atayım. Peki bir E30'a binip şöyle göbekte yan yan gitmemiz yok mu ya? Göbekte vereceğim şimdi coşkuyu. Ufaktan geldik. Birinci vitese 2'de yanlayayım. Ver coşkuyu E30. Turbonun keyfi bir ayrı ya gerçekten. Müthiş araba. Şöyle peki bir tüneli arabamız yok mu? Bir ufak çıktım ama olsun.
Of. Şuradan şöyle el freni. Of of of, neler yapıyorum. Sonunda bir spine vurduk ama canımız sağ olsun. Arabanın lastikleri çünkü gördüğünüz gibi perte çıktı. E30 yani BBS'de E30 ayrı bir keyifli ya. Şuradan şöyle bir yanlamamız, 8 sürümüz yok mu? Veriyorum coşkuyu ufaktan. Bir de şuradan şöyle el freni veriyorum abi. Biraz nefes alıyorum. Bunu anca yaparsam dışarıdan yapabilirim diye tahmin ediyorum. Şöyle bir 8 çizeceğim. Allah'tan Space'e el frenini koydum. Çünkü direksiyon dönerken basmak çoğu zaman zor oluyordu. Arabanın gücü fazla geliyor. Yani alan çok dar. Gerçi öyle diyeyim. Şöyle elimizden geldiğince güzel bir 8 çizmeye çalışalım. Şöyle bir dışarıdan yanlamamı isteyen arkadaşlar olabilir. Erken vurduk biraz ama olsun. Alt 3'e çok güzel sarıyor makine. Alt 4'e of. Neler yapıyorsun? Alt 5'e 5'te bile sarıyor neredeyse. Şuradan şöyle bir el freni dönmemiz var. Ama spin atmamız yok ya. Bir eğitim alalım. Şöyle bol açılı bir yan vereyim. Yılan misali ya. Yine geçmiyor vites, lanet olsun sana ya. Gerçekten nefret etmeye başladım vitesinden ya. Ya bunu bulamayanlar var tabii, Allah şükürler olsun da. Abi çok şey ya, ben bu arada şu oyunun sesini biraz kıssam mı? İnşallah videoyu çok gelmiyordur be. Yani bunun vitesinden çok kişi şikayetçi ya. Yani baktım ben herkes de boşa düşüyor. Lanet yani, lanet bir durum ya. Dal tüneli abici. Oo, vurmadım lan. Ya yine vurmadım dedim, vurdum ya. Nazar değiyor böyle tam şey deyince. Oo, bugün patates, bugün de patates olduk çok şükür ama bugün öyle pek de kötü yanlamadık. Arabamızı bir sıfırlayalım diyorum. Sonra ufaktan tekrardan alt 3'e ama içerisinin keyfi ayrı, ben içerideyim babacığım. Yapıştırıyor 30. Şöyle ufaktan pistimize girip pistte de yanlayıp sonunda da bir sıfır çizip videoyu tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın abi. Videoyu beğenin abi. Videoyu beğenin. Kaliteli kaliteli istediğiniz video geliyor. Adam yorumlara yazıyor. E30 gelsin. 2 videoda yazıyor. Tak 3. videoda paylaşımda. Ama şöyle arabamı yenilemek istiyorum izninizle. Lastikler çünkü kurumuş olabilir.
Şuradan şöyle bir ufak vuralım. Bir drop yedim ama yapma LFS'cim. Yani sen de bilgisayarıma acı yani bak, tamam mı? Sen yapma bari. Oba, hep bu droplar yüzünden vallahi bahane değil ya. Birinci vites buranın ideali bence. At 2'ye. E30 buraya göre değil ya. Biraz bir tur daha deneyeceğim. Şöyle bir el freni, birinci vites. Şöyle bir el freni. Vazgeçtim ya, tamam hani birazcık da olsun. Bugün modumda değilim bu pist için. Yine güzel verdik açıyı. Şuradan şöyle bir el freni. Ver coşkuyu. Allah patladı. Şurada şöyle niye öyle bir tepki verdim ben de bilmiyorum ama olsun. Burada şöyle sıfır çizip arkadaşlar videonun sonuna gelelim diyorum. Bir bakayım. Buradan görüntümüz var mı yoksa Shift U mu bir dakika var mıydı? Bir dakika dur bakalım, aslan parçası yokmuş. Shift U yapalım babacığım. Free'yi alayım seni. Şöyle bir şöyle işte şöyle Shift F yaptık mı? Bir de şöyle şuraya güzel bir açı ayarladık mı? Dur bakalım. Hadi E30 sendeyiz. İkinci vitese döneceğim. Bu Shift U'da da geri toplama yok ama arabanın gücünü görüyorsunuz abi ya. 3'te 1'e 0 çiziyor. Yemin ediyorum yanan hayallerde şuna bak. Of abi. Görüntüye baksana ya. Yalnız kupenin keyfi bir ayrı. 5. vitesteyim. Araba pert oldu arkadaşlar, artık şu iğrenç sesi duymanızı istemiyorum. Arkadaşlar videoyu mutlaka beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sürü LFS videolarımız var böyle direksiyon seçimizde güzel güzel yanlamalı manlamalı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.